Beni sev, zamanım yok fazla. Karanlıktan korkmaz oldum. Yıllarca peşinden koştum. Uğruna dereler, tepeler açtım. Karanlıktan korkmaz oldum. Yıllarca peşinden koştum. Uğruna dereler, tepeler açtım. Alev olsun, alev olsun, güneş batsın, yağmur yağsın. Duyan gören olmasın usta. Çift sözüm sana küpe küpe olsun. Bütün dertlerin beni beni bulsun. Vur kadehi, çal sazı usta. Alev alsın, alev alsın, güneş batsın, yağmur yağsın. Duyan gören olmasın usta. Karanlıktan korkmaz oldum. Yıllarca peşinden koştum. Uğruna dereler, tepeler açtım.
Geliyorum Oğuzhan. Geliyorum.
Karanlıktan korkmaz oldum. Yıllarca peşinden koştum. Uğruna dereler, tepeler açtım. Karanlıktan korkmaz oldum. Yıllarca peşinden koştum. Uğruna dereler, tepeler açtım. Beni sev ya da geç, ruhumu çalma. Beni vur, beni sev, zamanım yok fazla. Beni sev ya da geç.
Skinhead, deadhead, everybody gone bad. Situation, aggravation, everybody allegation. In the soup, on the news, everybody dog food. Bang, bang, shot dead, everybody's gone mad. All I wanna say is that they don't really care about us. All I wanna say is that they don't really care about us. Beat me, hate me, you can never break me. Will me, thrill me, you can never kill me. Me, sue me, everybody do me. Kick me, me, don't you black or white me. All I wanna say is that they don't really care about us. All I wanna say is that they don't really care about us. Tell me what has become of my life. I have a wife and two children who love me.